Merhaba arkadaşlar, bugün Human Fall Flat'te bir adaya düştüm. Ve neresi burası bilmiyorum. Gördüğüm ilk kayada atladım. Şu karşıda bir tane hız teknesi görüyorum. Ona gideceğim. Sonra o hız teknesiyle de şuradaki kocaman gemiye gideceğim. Hız teknesini sürmek ve suya itmek birazcık zor ama yapacak bir şey yok. Yapacağız tabii ki de. Çünkü biz güç ateşiyiz. Tamam, atla buradan. Tamam, atla lan. Heh. Şimdi bunu iki saat sürükleme uğraşacağım. Size orayı göstermeyeceğim tabii ki. Böyle getirdik. Şimdi birazcık şuradan iteceğiz. Arkadaşlar direkt böyle kaldırıp ittirilmiyor. Yoksa ben gerizekalı değilim tabii ki. Yaparım onu da. Şöyle değişik şekilde döndürmemiz gerekiyor. Yoksa şeyle gitmek çok uzun oluyor da. Tamam. Birazcık daha hadi. Gidiyor mu? Vallahi gidiyor. Dur ittir ittir suya ittir. La bir dakika boğulmayayım la. Allah. Dur bir dakika şuradan şey yapmam lazım. Döndür. Oh gidiyoruz tamam. Sıkıntı yok. La dur şuraya şuraya. Dur oraya değil. Bu, bunu sürmesi gerçekten çok zor. Ters gidiyor bu. Bak buraya gittiğimde o tarafa dönüyor. Öbür tarafa gittiğimde şeye dönüyor. Başka bir yere dönüyor. Tamam bırak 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 bırak. Ve işte kargo gemisine ulaştık. Önceki bölümde ne yapacağımı çözememiştim. Yani önceki Human Fall Flat bölümünde ama çözeceğim bu sefer. Bu arada bu bölümde yüzümü göstermeyeceğim. Haberiniz olsun. O sadece arada göstereceğim. Yani tüm videolarda göstermeyeceğim. İşte kullanma yeri. Kullanma yeri. Bari şunu da ileri it. Dur bir dakika, şunu da ileri it ya da. Heh tamam. Hareket nasıl hareket ettiğini çözdüm galiba. Şöyle dönüyoruz şimdi.
Döndür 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 döndür. Hadi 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 hadi. Dön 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 dön. Bas gaza. Şimdi yani Human Fall Flat'i gerçekten çok seviyorum ya. Ee, ne kadar para e, olsa da yani. Yani şu an adını söylemiyorum e, şey olmasın diye ama yani A P K indirebileceğimiz güzel bir yer olunca yani bütün oyunlar bedava. Oha. Oraya da geleceğiz bu arada. Aa, tamam. Dönüyoruz. Ben bu arada ne yapacağımızı anladım galiba ya. Ama birazcık uğraştıracak. Bir saniye bir şeye bakıyorum. O sırada tekne gelir. Tamam gelmişiz. Tamamdır. Burada birazcık deneyeceğim. Olmazsa olmazsa gemiyle tekrar gideceğiz. Hadi bakalım. Tamam, ufak ayarlamalar yaptım. İnşallah olur. Yani bu arada bu hiçbir şey alamaz ha. Bunun boyu şu küçük şeye bile yetmiyor. Bir saniye üstüne çıkabilir miyim? Hah, taktım şunu. Takamadım. Bu nasıl takılacak ya? Kendi de takılıyor. Kendi mi takılıyor, ben mi takacağım? Anlamıyorum. Kendi takılıyor mu? Ben boşa mı uğraşıyorum? Yoksa çok kolay bir yolum var. Ben mi gerizekalı? <laughs> Şey. Çok kolay bir yolu mu var? Ben mi bilmiyorum.
Tamam, şuraları taktım bak. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Ay! Suya düşüyordum. Bismillah deyip kaldıracağız Allah'ın izniyle. Şimdi Bismillah. Kalktı. Kalktı. Kalktı sonunda. Çevir, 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 götür şuraya. Bırak. Uf, mükemmel. Bir dakika lan, atlar mıyım ben oradan? Deneyeceğim. Aga be. Hmm. Dur bir şey oynatmayayım da şimdi. Yok oğlum, ben buradan nereye atlayacağım ya? Hmm. Bir dakika lan aslında. Şu şeyleri alabilir miyim? Ay! Ee, tamam bıraktı. Tek bir çaremiz kaldı. Bismillah. Bismillah. Tutun şuna. Tutun bir tane kancaya. Allah! Buradan bir yerden çıkış yok mu be? Hani mesela şunu falan çeksem. Hadi be. Bir dakika lan, bunu çek. Neyse boş ver. Şunu çekmeyi deneyeceğim. Hadi. Hadi. Hadi be. Oh. Şunların birine elimi değdirsem. Hah. Yapabilir miyim ama o bir ders şimdi.
Yapacağım. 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 O yaptım. Yaptım. Sonunda. Sonunda yaptım. Bir yerden checkpoint al. Tamam, şuradan in. Checkpoint checkpoint al bir yerden. Oh, sonunda. Sonunda sonunda. Bismillah. Şuraya girsem bir şey olur mu lan acaba? Bir dakika lan, ben boşluğa mı tutuyorum? Yo. Burada harbi görünmez şey var burada. Şu kutuyla ne yapacağız acaba? Bir dakika, bir dakika. Acaba kutu. Aa! Ha, bunun üstünde gideceğiz. Tamam, ben başka bir şey sanıyordum. Hadi. La dur. Bırak. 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 Çık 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 çık. Allah. Lan. Aa, nereye düştüm ben? Tamam. Tamam. Ben şuradan şunun içine atlayacağız sanıyordum. Yok ama. Tamam. Sakin. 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 Tamam. Çık şuradan, çık çık çık. Boğulma. Boğulma. Tamam. Amacımız buraya gelmek değil mi zaten? Bu nedense çok açılacakmış, kırılacakmış gibi duruyor. Değil mi? Değil mi?